Kanalımıza hoş geldiniz. Güncel magazin haberleri ile karşınızdayız. Pandemiden dolayı aylarca evde kalan Serenay Sarıkaya, haziran ayında başladığı tatillerine hız kesmeden devam ediyor. Tatilinden pozlarını Instagram hesabından yayınlamayı ihmal etmeyen oyuncu, yeni pozu ile de adından söz ettirdi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla magazin haberleri istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.